Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Kubilcim.
Hoş bulduk.
Kardeşim hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar.
Bugün kendi uzmanlık alanlarımızdan, daha doğrusu Kubilay, Doktor Kubilay Kemertaş'ın kendi uzmanlık alanlarına biraz girelim istedik. Ve malumunuz olduğu üzere Kubilay genel cerrahi uzmanı. Ben de istedim ki hepimizin hayatın içinde yaşadığımız hastalıklarımız var ve çoğu zaman da bu hastalıkların bazıları son safhaya kadar da doktora gitmeyi bizi öteleten hastalıklar. Bunların detaylarına gireceğiz birazdan. Bu konularla ilgili Kubilay'dan biraz aydınlanalım.
Genel cerrahi ilgilendiren birçok hastalık var. Bunların birçoğunun tedavisi ameliyat. Bazılarını ameliyatsız da tedavi edebiliyoruz. Hani genel cerrahım diye her hastaya, her hastalığı ameliyat edeceğiz diye bir kural yok.
Maalesef sanki artık var gibi bu ama.
Yani o ayrı bir konu tamamen.
Evet, etik kurallar.
Evet, o ayrı bir konu. Konuşuruz bir gün. Şimdi ben burada çok sık görülen üç beş tane hastalıktan kısaca bahsetmek istiyorum. Tabii bu hastalıkları benim şimdi burada tıp diliyle anlatıp böyle akademik düzeyde anlatmamın hiçbir anlamı yok. Öyle bir ortamda değiliz. Halkımızın anlayacağı şekilde halk dilinden anlatmaya çalışacağım. Sizler de soru sorabilirsiniz.
Bence bir basuru yok.
Nesi yok?
Basur yok. Şimdi mahsuru yok.
<laughs> Güzel espri. <laughs> Mesela ben sana bir soru sorarak başlayayım bir hastalığa. Salih, sana sormuyorum, sen cevap verirsin. Fıtık ne demek sence? Fıtık deyince nasıl bir hastalık aklına geliyor?
İki tane şey aklıma geliyor benim fıtık deyince.
Hmm. Hmm.
Bir omurga ile ilgili bir problem.
Hmm.
Bel fıtığı, çünkü bende var.
Hmm.
Bir de kasık fıtığı var. O da bende var.
Tam nasıl oluyor? Yani fıtıkta ne oluyor? Mesela saf, safra kesesi iltihabı belli.
Sinir sıkışması.
Safra kesesi iltihaplanıyor. Basur dediğimiz belli ne oldu.
Hı hı.
Fıtık deyince aklına ne geliyor? Yani ne oluyor orada?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ağrı oluyor.
Sebep ne? Yani ne oluyor? O, hangi organda ne oluyor da bu hastalığa fıtık diyoruz? Bunu hiç düşündün mü?
Düşünmedim. Kasık fıtığında kasığımdaki fıtıktır.
İşte.
Fıtık ne?
Nedir işte fıtık?
İşte hocam siz söyleyeceksiniz.
<laughs> İşte o yüzden buradan girdim. Yani fıtık diye çok bilinen bir hastalık var ama çoğu insan fıtık ne demek bilmiyor.
Evet. Fıtık ne ki?
Fıtığımı aldırdım diyor mesela. Ya bu çok saçma bir laf. Fıtık şu demek, bir organın olması gereken yerde yer değiştirip başka bir yere gitmesi demek fıtık. En çok olan yer kasık ve göbek. Kasık fıtığı dediğimiz nedir? Normalde bizim karnımızın içinde ince bağırsaklar, kalın bağırsaklar var. Genelde onların kasık dediğimiz bölgedeki o bölgeyi saran bir sağlam karın duvarı var. Onun zayıflaması sonucu bağırsakların oraya girip cilt altına doğru göç etmesi. Yani o oluşan şişlik aslında bağırsağın kendisi. Yani hemen cildin altında bağırsak. Yani bir sürü organın fıtığı olabilir. Mesela midenin bile fıtığı olabilir.
Evet, duymuştum mide fıtığı.
Değil mi? Mide fıtığı.
Evet.
Mide fıtığında mide karın boşluğundan yukarı göğüs boşluğuna geçiyor. Yani fıtık kısaca bu. Dolayısıyla hani fıtığımı aldırdım lafı yanlış bir laf. Yapılan ameliyatta o yer değiştirmiş organ kendi yerine gönderiliyor. Sonra da o zayıflamış bölge tamir ediliyor. Yani fıtığı almak diye bir şey yok. En sık olan kasık fıtığı, ikinci sıklıkta olan göbek fıtığı, genel cerrahi ile ilgili olanlar. Ee, bel fıtığı genel cerrahi dışında bir olay.
Bel fıtığı.
Hı. Olabilir. Onun da fıtığı var tabii. Omurlar arasındaki o disk yer değiştiriyor. Hı. Biraz dışarı doğru.
O nörolojinin konusu mu?
Ortopedi, nöroloji, nöroşirurji. Fıtık bu. Şikayet olarak da işte o bölgede şişlik olur, ağrı olur. E, tedavi edilmezse ağrı artabilir, şişlik büyüyebilir, estetik kusur olabilir, dıştan görünür.
Tedavi edilmezse ne olur? Bağırsak patlar mı?
Patlamaz, sıkışabilir. Sıkışması sonrası patlayabilir. Bağırsak giriyor dedim ya.
Yani fıtıktan ölen bir insan olur mu?
Yani günümüz şartlarında artık olmaması lazım. Dağ başında yaşıyor olup da hiç bu işlerle alakası olmayan.
Yani müthiş bir ağrı verir değil mi onun öncesinde?
E tabii ki, tabii ki. Yani o sıkışan fıtık bölgesindeki şişlik normalde biz böyle yattığımız zaman, karın içi basıncımızı azalttığımız zaman geri kaçar.
Hı hı.
Yani girer çıkar, girer çıkar. Ama sıkışmış fıtıkta bağırsak orada kalır. Kaldığı için bağırsak tıkanabilir. Bağırsağı besleyen damarlar tıkandığı için bağırsak çürüyebilir, delinebilir. Yani bu hayati önemi olan bir şey. Ve bu gecikirse, günler geçerse tabii ki insan ölebilir bundan.
Hı hı.
Eskiden çok olmuştur mutlaka böyle şeyler. Mesela geçen yüzyılda.
Hı hı.
Ama günümüzde artık bu şartlarda pek olması beklenmez.
Evet.
Dediğim gibi dünyadan bir haber bir insansa ve çok tenha bir yerde yaşıyorsa olabilir.
Sebebi ne olur hocam? Aşırı ağır kaldırmak, bir, bir şekilde zorlamak ya da ırsi olabilir mi?
Tabii ki. Yani bu doğumsal olabilir. Zaten göbek dediğimiz yer normalde de zayıf bir bölgedir. Kasıklarda da doğuştan zayıflıklar olabilir. Sonradan da kazanılabilir bu. Dediğin gibi ağır bir şey kaldırmak, fazla kilolu olmak, bazı karaciğer hastalıklarında karın içinde sıvı birikiyor. İşte hamilelik, karın içi basıncını arttıran durumlarda mesela kronik kabızlığı olup ıkınmak. Bunlardan dolayı basınç arttığı için o bağırsaklar batın duvarına doğru bir basınç yaparlar ve neresi zayıfsa oraya girerler. Hmm. Mesela diyelim ki bir tarafınızda kasık fıtığı oldu, ameliyat oldunuz, iyileştiniz. Bu sefer öbür kasıktan çıkabilir.
Evet.
Yani zayıf nereyi buluyorsa bağırsak oraya girer.
Mesela beni Cengiz muayene etti. Şuramda bir ağrı var diye.
Hı hı.
Sol tarafında fıtık var dedi. Ama sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Sağ taraftaki daha fazla dedi. İki tarafta da varmış ama ben sağ tarafta hiç rahatsızlık duymadım.
Bazen öyle olur, evet.
Evet.
Bak onun sebebi de şu, fıtıkta ne oluyor dedik? Belli zayıflamış bir bölge var, oraya bağırsak giriyor dedik. O zayıflık başlangıçta tabii ki daha küçük bir alandadır. Giderek büyür o zayıflık. Küçük olduğu zaman ağrı daha çok olur. Genişlediği zaman organın oraya girip çıkmasından dolayı ağrı verme ihtimali azalır. Rahatladığı için girip çıkması.
Dolayısıyla senin o ağrı hissettiğin yerin küçük olması çok da şaşılacak bir şey değil.
Ve ameliyat olman gerekiyor dedir.
Evet.
Ben de hala tık yok.
Hmm.
Olmalı mıyım?
Şanslısın ki bir sıkışma olmamış.
Evet.
Ömür boyu olmayabilir. Ömür boyu fıtığıyla yaşayan insanlar var ve çok ileri örnekler vereyim. O fıtık giderek büyür. Testisi çevreleyen o skrotum dediğimiz torbalara iner. Hatta öyle fıtıklar var ki ben de birkaç tane gördüm. Yani neredeyse dizine kadar bağırsaklar, yani neredeyse bütün karın içindeki <laughs> bağırsaklar buraya kadar inmiş.
Torun. Çok kötü.
O hale bile gelebilir sıkışmadan. Dolayısıyla ameliyat olmanda fayda var. Tedavisinden bahsedelim.
Ha, evet.
Ameliyat dedik. Ameliyatta o zayıf bölgeye greft dediğimiz bir suni yok.
Bunda ilaç tedavisi yok.
İlaç yok, yok.
Şey de yok. Egzersiz ne deniyor?
Zayıflamış bölgeyi sağlamlaştırmak lazım. Eskiden oralara dikiş atılırdı. Oraya yama, greft dediğimiz suni sentetik maddeler, yama koymamız lazım. Bunlar da artık günümüzde laparoskopik olarak yapılıyor. Yani bunu özellikle vurgulamak istiyorum seyircilerimize. Mesela çift taraflı kasık fıtığınız var diyelim. Eskiden her iki kasığınıza yaklaşık işte bir on santimlik ameliyat kesisi yapılırdı. Yama konurdu. Ameliyattan sonra onu toparlamanız çok uzun ve zahmetli olurdu. üç beş gün hastanede yatardınız, skrotumda şişlik olurdu, bir sürü önlem gerekirdi. Ama şimdi laparoskopik yöntem var, yani endoskopik cerrahi. üç tane minik delikten göbeğin altından giriliyor ve iki tarafa aynı anda müdahale ediliyor. Ameliyat kesisi olmuyor. Hasta ertesi gün taburcu olup evine gidiyor.
Bir de bildiğim kadarıyla sen ilk robotik cerrahi yapanlardansın değil mi Türkiye'de?
Yani Cengiz'le birlikte öyle de bu robotik cerrahi değil bu bahsettiğim.
Değil. Bu laparoskopik baş.
Laparoskopik cerrahi.
Ama laparoskopiyi çok iyi yapıyorsunuz.
Yani herhalde öyledir.
Yok, yani hiç alçak gönüllü olmaya gerek yok.
<laughs> Yani laparoskopiyi biz ihtisasımız sırasında öğrendik.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Yeni başlamıştı o zaman çapa ihtisasında tabii.
Çapa ihtisası çok esaslı bir ihtisastır.
O nedenle yapıyoruz yani.
O koyduğunuz greftin maddesi nedir?
Fena değil diyebilirim. Prolen.
Prolen maddesi.
Prolen greft denen bir şey. Eskiden daha başka maddeler vardı. Mersilen denen bir greft vardı ama onlara karşı vücut reaksiyon oluşturuyordu. İltihap olabiliyordu. O grefti vücut tutmuyordu. Çıkarmak gerekiyordu.
Neden, neden yapılıyor?
Polipropilen, yani sentetik madde.
Sentetik olarak yapılıyor.
Tabii tabii. Yani prolen diye dikiş materyali de vardır.
Yani organik bir şeyden değil de sentetik olarak mı üretiliyor?
E tabi üretiliyor. Prolen denen madde. Yani şunu ben hani seyircilerimize özellikle vurgulamak istiyorum. Fıtık ameliyatları artık eskisi kadar zahmetli değil. İki tarafı birden laparoskopik olarak çok çok küçük kesilerle olup hemen ertesi gün taburcu olma durumu var. Tabii ki bu her hastada garanti olan bir şey değil. Her ameliyatın bir riski var ama günümüzde artık çok kolay hale geldi bu.
Tamam.
Fıtıkla ilgili bunları söyleyebilirim. Sorusu olan olursa yorumlarda da cevaplayabilirim.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Safra kesesinden bahsedebiliriz. Safra karaciğerin ürettiği bir salgı, amacı sindirimde daha çok yağları parçalamak, yağların sindiriminde etkisi olan bir Salgı diyeyim. Ve karaciğerden salgılanıyor. Safra kesesi dediğimiz böyle bir armuda benzeyen bir yapının içinde depolanıyor. Yemek yediğimiz zaman gıdalar on iki parmak bağırsağına indiği zaman, mideden geçip on iki parmak bağırsağına geldiği zaman safra kesesi kasılıyor. İçindeki safrayı bağırsağa atıyor ve orada sindirim oluyor. Yani safra kesesinin görevi bu. Bu safra kesesinin çok ince kanalları var bağırsağa giden. Eğer safra kesesinin çalışması bozulursa ya da o insanın hayat tarzında bir takım değişiklikler olursa, yani dolayısıyla bütün bunların sonucunda o safra dediğimiz yapı yoğunlaşıp çamur haline alırsa ya da taş haline alırsa taş oluşuyor. O zaman safra kesesinde bir sürü problem oluşuyor.
Böbrek taşı gibi.
Gibi gibi.
Hı hı.
Mesela o taş yapar.
Çok ağrı yapıyor mu?
O taş mesela safra kesesinin çıkışını tıkayabilir. O safra içeride birikir, akamaz, safra kesesi şişer. Hidrops söyleyeceğim.
Belirtileri ne oluyor?
Hidrops diyoruz buna.
Hı.
Ya da bu taşın tıkamasına bağlı, tıkamadan da olabilir, safra kesesinde iltihap oluşabilir. Duvarı kalınlaşır, kolesistit diyoruz. Ya da bu safra taşı safra kanalına girebilir, çok küçükse girebilir, safra kanalını tıkayabilir.
Hı hı.
Bu tıkanma sarılığı denen bir hastalığa sebep olur.
Hı hı.
Ya da sonuncusu bitiyor. Daha da ileri gidip pankreas dediğimiz organın kanalını tıkayıp pankreatit yapabilir.
Hı.
Pankreas iltihabı. Pankreas iltihabı bazen çok ciddi, birkaç defa ameliyat gerektiren ölümcül bir hastalık bile olabilir. Senin soruna gelirsek, yani safra kesesinin bu iltihabı, hidropsu gibi durumlarda ya da safra yollarının iltihabında buna kolanjit diyoruz. Ağrı olur dediğin gibi.
Hı hı.
Ateş çıkar, iştah kaybı olur, sarılık olabilir, biyokimyasal bir takım değerlerde değişme olabilir. Yani aslında safra kesesi hastalığı çok ciddi bir hastalık. Bu hastalıklı durumu. Bir de dedim ya safra kesesinin çalışması bozuluyor diye. O zaman ağrı sızı dışında öncesinde sindirim sistemine ait bir takım bozukluklar oluşabilir.
Şey.
Mesela mide ağrısı. Yani birçok insan günümüzde mide ağrısı çekmektedir.
Hı. Hı hı.
Midesi rahatsız diye düşünür. Gastroskopi yaptırır, midesine baktırır, hiçbir şey yok. Yine de doktor ona mide ilacı verir.
Hı hı.
Şikayetleri geçmez.
Hı hı.
Halbuki bir safra kesesine ultrason yaptırsa orada problem olduğunu anlar.
Hı.
Yani safra kesesi şikayeti öncelikle mide, yani epigastrik ağrı dediğimiz şekilde de başlayabilir. Yani bunu özellikle vurgulamak istiyorum seyircilerimize.
Hı hı.
Geçmeyen bu mide bölgenizde bir ağrı varsa ve midenizde de bir rahatsızlık saptanmamışsa safra keseniz hasta olabilir.
Hı hı.
Ona özellikle baktırmak lazım.
Anladım.
Yani şikayetler bunlar. Tedavisi de yine bunun da ameliyattır. Bazı durumlarda öncelikle iltihabı soğutmak gerekir ameliyat öncesi.
Hı.
Hemen ameliyata alınamaz hasta. Hastaneye yatırılır, ağızdan gıdası kesilir, antibiyotik verilir. Olay soğutulduktan sonra ameliyat yapılır ama en sonunda ameliyat yapmak gerekir.
Bir de şu var, safra kesemdeki taşları alın diyen hastalar oluyor. Tıpkı böbrek taşı almak gibi. Öyle bir tedavi yöntemi yok. Yani safra kesesinin içindeki taşı alalım, keseyi bırakalım. Öyle bir yöntem yok. Çünkü onu yapsanız bile kese hasta olduğu için tekrar taş üretir.
Hı hı.
Kaldı ki öyle bir ameliyat yöntemi yok. Tek çare safra kesesini almaktır. Kolesistektomi dediğimiz ameliyat. Bu da günümüzde artık laparoskopik olarak yapılıyor. Eskiden açık yapılırdı. Şurada kocaman bir kesi olurdu.
Kesilirdi.
Tam kaburganın altında olduğu için nefes alıp vermekle çok şikayet yapardı. Çok zahmetli bir ameliyattı. Hem cerrah için hem hasta için. Şimdi ama laparoskopik yöntemle dört tane delikle giriliyor.
Hı hı.
Ve artık günümüzde o kadar ilerledi ki bu, yani ne kadar iltihaplı olursa olsun, ne kadar kötü olursa olsun safra kesesi yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz kapalı yöntemle hallediliyor.
İhtisasın en başından itibaren laparoskopik yapıyorsun.
Evet. Tabii.
Bu ne demek? kırk yıldır. kırk yıldır laparoskopi cerrahisi yapıyorsun.
Evet.
Şimdi
Ben bin dokuz yüz doksanda başladım ihtisasa.
Kimlerle yaşıyorum?
evet.
Zaten laparoskopi de o yıllarda gelmişti Türkiye'ye.
Evet, yani, yani kırk yıllık bir tecrübe konuşuyoruz <laughs> demek lazım şu anda. yüz tane safra kesesi ameliyat ettiğiniz hastanızın en az bir yetmişi, yetmiş beşi kadın olsa gerek değil mi?
E tabi doğru bir bilgi, kadınlarda daha çok görülüyor. Hatta safra kesesi problemi olan kadınların birçoğunda da aynı zamanda göbek fıtığı oluyor. Safra kesesiyle ilgili bunları söyleyebilirim.
Bu arada Kubilay Hocam'ın yakın zamanda bu konularla ilgili bireysel programları başlayacak.
Evet.
Kaçırmamanızı tavsiye ederim.
Yani YouTube'da böyle kısa kısa beşer onar dakikalık bu hastalıkları ve çarelerini anlatan bir seri yapalım diye düşünüyoruz kanalımızda.
Evet, çok faydalı olacağına inanıyorum.
Çok iyi olabilir.
Evet.
Kısa kısa damardan takım bilgileri vermek gerekiyor.
Evet. Evet. Bir üçüncü hastalığa geçelim. Çok sık rastlanan hemoroid, basur dediğimiz hastalık.
Evet.
Şimdi hemoroid dediğimiz, yani halk arasındaki adıyla basur dediğimiz şey, insanın makatında, anüsünde olan bir hastalık. Hemoroid aslında bir hastalık ismi değil, hemoroid lafı. Hemoroid vücudun normal bir yapısının adı. Hasta olduğu zaman buna hemoroidal hastalık diyoruz. Hemoroid dediğimiz nedir? Normalde sfinkter dediğimiz çember şeklinde, daire şeklinde kas var. Bu kas normal zamanda bağırsağımızın içindeki büyük tuvaletin dışarı kaçmamasını sağlıyor. Bir mekanik engel oluyor. Hemoroidler de oradaki toplar damarların çok hafif böyle kabarmış yarım küre gibi düşünün, yastıkçık haline almış yapılar. Bunlar da orada bir conta gibi düşünün.
Hani
Sfinkter dediğimiz kas genel bir engel oluşturuyor. O hemoroidler de çok ince sızıntıların olmasını engelliyor. Tam bir tıkanıklık yapıyor orada yani.
<laughs> bu arada
Hemoroidal hastalıkta ise o yapılar büyürse, büyüyor bazen, toplar damar çünkü bunlar. Nasıl insanın bacağında varis olabiliyor değil mi? Varis bir toplar damar genişlemesi.
O makattaki varislere de biz hemoroidal hastalık, basur diyoruz. Onlar büyüdüğü zaman ne oluyor? O yapı bozuluyor. Bu sefer oradan ince ince o bağırsak içeriği, o sıvısı hafif hafif kaçıyor dışarıya.
Hı hı.
Ve ilk bulgu olarak da kaşıntı başlıyor o yüzden. Yani hemoroiddeki ilk bulgulardan biri makatta kaşıntı.
Hı.
Eğer onlar büyürse bu sefer hastanın eline tuvalette temizlenirken bir şişlik olarak onlar gelebilir. Kanama yapabilir. Çünkü altında toplar damar genişlemesi var. O iyice büyüyüp üzerindeki mukoza dediğimiz yapı yırtılıp oradan kanama yapabilir. Ya da bazen ağrı yapabilir. Tromboze hemoroid dediğimiz o içindeki kanın pıhtılaşması, sertleşmesi sonucu ağrı yapabilir. Hemoroidin şikayetleri bunlar. Kanama, ağrı, şişlik ve kaşıntı gibi şikayetleri var. Şimdi burada ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani çoğu hastam benim hemoroidin en ileri evresinde bana geliyor. Yani artık dayanılmaz şikayetleri oluyor da geliyor.
Hı hı.
Neden? Utanıyor.
Utandığı için. Evet.
Yani maalesef halkımızda <laughs> böyle bir sorun var. Hani onlara da bir yandan hak da veriyorum. Yani utanıyor.
Hocam her, dünyanın her yerinde böyle olsa gerek ama.
Her mutlaka evet. Ama sonuçta şunu söyleyelim. Yani insanın o bölgesi, o anüsü de bir organ. Herhangi bir organımız gibi o da bizim organımız. Beynimiz neyse, <laughs> elimiz neyse, kalbimiz neyse o da bizim vücudumuzun bir parçası. Ve sonuçta gittiğin insan da doktor. Bu işi yapan insan.
Evet.
Hani bundan utanmamak lazım. En ufak bir şikayette gitmek lazım ki o aşamada belki ameliyat olmadan kurtulursun o işten.
Hı hı.
Hemoroidin böyle bir tedavisi var.
Hı hı.
İlk iki evrede, dört evreye ayırıyoruz. İlk iki evrede ameliyatsız tedavi edilme ihtimali.
İlaç tedavisi mi?
Evet, bir takım oturma banyosu gibi, ilaç gibi tedavilerle.
Yani hocam sadece mesela yaşam tarzını değiştirse, tuvalet ihtiyacını sabah diyelim kahvaltı sonrasına ayarlamış olsa ve her gün sertleşmeden yapabilmiş olsa sadece bu, bu tarz şeylerle bile evet, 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 evet.
Tabii. Evet. Aynen. Tabii. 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 Yani o hemoroide sebep olan etkenleri ortadan kaldırırsa ilk iki evrede geriye dönüş oluyor.
Yani
Çok fazla ıkınmak, bazı insanların tuvalette çok vakit geçirdiğini biliriz. Öyle bir alışkanlıkları var. Girer yarım saat tuvalette kalır. Mesela bu ıkınmak bunun en büyük sebeplerinden biri. Postasız gıdalarla beslenmek, sebze meyveyi az yemek ki bu büyük abdesti
tabii, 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 tabii.
Acı?
yumuşatan şey.
Paketlenmiş gıdalarla beslendiğin zaman o bütün o işte gofretler, bilmem e, cipsler vesaire, onlarda bir posa yok.
Evet.
Direkt kan şekeri yükseliyor, tokluk hissi veriyor. Oysa o bilindik ev yemekleriyle düzenli
Tabii, aynen. Şimdi hemoroidde bazen kanama gözle görülmeyecek tarzda olabilir. Çok az miktarda. Yani hasta bunu büyük tuvaletine bakarak hissedemez. Çok minik minik kanar ve bu minik minik kanama aylar, yıllar içinde olup kronik anemi yapabilir. Yani hasta halsizlik çekmeye başlar, yorgunluk, hatta anemi çok ilerlerse kalp hastalıklarına bile sebep olabilir. Dolayısıyla bunu fark etmeyebilir. Yani herhangi bir alakası olmayan bir şikayetin altından bile hemoroid çıkabilir.
Yani, evet.
Şunu ekstra belirteyim. Diyelim ki bilinen bir hemoroid hastalığınız var.
Ameliyat olmadınız, öyle idare ediyorsunuz. İşte makattan da kan geldi kırmızı. Ha, bu hemoroiddendir diye bırakmamak lazım. Yani bunu cerrah arkadaşlara da söylüyorum. Yani hastanın hem hemoroidi hem de aynı anda biraz yukarıda bir kanseri olabilir. Kanama ondan olabilir. Dolayısıyla hemoroidi olduğu bilinse bile makattan kanama varsa muhakkak araştırılması lazım. Bir endoskopi, kolonoskopi yapılması lazım. Bu hastalar için de daha çok önemli. Yani hemoroidin var, kanaman var. Ha, ondandır. Doktora gitmeyeyim. Bu çok çok yanlış bir şey. Çünkü kalın bağırsak kanserleri de ilk aşamalarda yakalanırsa neredeyse yüzde yüze yakın tedavi edilebiliyor artık. Öyle bir kanser türü. Ameliyat ve tedavi türlerinden çok kısa bahsedeyim. Ameliyat öncesi yapılan bir takım işlemler var. Mesela küçük minik elastik bantlar takılabiliyor hemoroidin boynuna. Kanlanması bozuluyor, hemoroid sönüyor, iyileşiyor. Ya da işte skleroterapi denen hemoroidin içine madde enjekte ediliyor, kurutuyor orayı. Böyle bir takım tedaviler var ama asıl kalıcı çözüm ameliyattır. Yani ameliyatla hastayı uyutup o hemoroid bölümlerini, şişmiş bölümleri çıkarmak gerekir. Günümüzde ligaşur denen bir yöntem var. Bu bir tek hemoroidde değil, normal batın ameliyatlarında da kullanılıyor. Özel bir teknik, son yıllarda geliştirilmiş bir teknik. Mikro işlemcilerle çalışan ve radyofrekans enerjisiyle çalışan bir yöntem. Arasına aldığı böyle iki tane ağzı var. Arasına aldığı dokuyu kaynatıyor, yapıştırıyor, mühürlüyor. Öyle diyeyim size. Yani o hemoroidleri mühürlüyor ve onu kesip çıkartıyorsun. Çok çok etkili, güvenilir bir yöntem. Ligaşurla ameliyat. Bunu söyleyebilirim. Yani hemoroidle ilgili bilmiyorum
Teşekkür ederiz hocam.
Ama yani yaşam tarzını değiştirmedikten sonra tekrarlayabilir.
soracağınız bir şey var mı? Hemoroid anatomik olarak üç değişik bölgede çıkıyor. Bir saat kadranı gibi düşünürsek saat üç, yedi ve on bir hizasında çıkıyor. Oraları yeterince hakkını vererek çıkartırsan bir daha olma ihtimali yok.
Olmuyor.
Apandisitten kısaca bahsedeyim.
Apansız olan bir şey.
<laughs> Apandisit aslında hastalığın adı. Bir kelimenin sonunda it eki varsa o iltihap demek. Mesela kolesistit safra kesesi iltihabı, pankreatit pankreas iltihabı, hepatit karaciğer iltihabı.
Hı.
Apandisit de appendix iltihabı. Ama halkımız o organı apandisit adı diye biliyor.
Hı.
Organın adı apandisit değil, appendix. İltihabına apandisit deniyor. İşte orada da yine ağrı oluyor ama appendix'in yeri normalde karnımızın alt tarafında sağda bir yerdedir.
Hı.
Ama ağrısı önce göbek etrafında mide civarında başlar. Mide civarında başlayan bir ağrınız varsa ve altı yedi saat sonra karnınızın alt tarafına ve sağına doğru yerleşmişse o zaman apandisit olma ihtimaliniz var. Hemen bir doktora başvurmak lazım.
Şöyle bastırıp hızlıca mı çekeceğiz?
O bir muayene yöntemi. Onu biz yapıyoruz, sen değil.
<laughs> Apandisit tedavisi çok kolay bir hastalık. Gerçi ameliyat bu sonuçta.
Geç kalınırsa ama
Ameliyatı tabii geç kalınırsa o da patlayabilir, peritonit yapabilir. Bu da yani hiçbir şey yapılmazsa, hastanın da bünyesi zayıfsa, bazen patladığı halde o karnımızın içindeki omentum denen yağ oraya gidip orayı kapatıyor.
ve ölüm değil mi?
Yani vücut kendi kendine koruyor aslında. Ha bunlar olmayabilir, jeneralize peritonit olabilir. Tabii ki ölümle sonuçlanabilir.
Bacakta ağrı.
Olabilir ama bunlar kural değil. Apandisitteki en önemli bulgulardan biri de nedir biliyor musunuz? İştahsızlık. Şimdi ince bağırsaklar bittikten sonra kalın bağırsak başlar ya.
Evet.
Kalın bağırsağın başladığı yer karnımızın sağ alt bölgesi.
Evet.
Orada kör bağırsak denen bir bölgeyle başlar. Çekum dediğimiz. Oradan yukarı doğru kalın bağırsak gider, şöyle döner, şuradan aşağıya iner. O başladığı yerde o kör bağırsakta böyle dışarı doğru çıkmış, içinde lümeni olan işte şu kadar, şu uzunlukta bir ekstradan bir bağırsak parçası. Sonlanan torba gibi ama ince uzun bir hortum gibi düşün.
Torba gibi oluşmuş.
Öyle bir organ parçası. Onun içine işte ne bileyim zeytin çekirdeği de olabilir. Çok sertleşmiş büyük abdest parçası da olabilir. Girip ağzını tıkarsa geri kalanındaki o sıvı içeri akamadığı için bağırsağı genişleyip iltihap yapıyor.
Yani milyonlarca yıllık insan gelişiminde belli bir fonksiyon içerip artık son dönemlerde güdük kalmış.
İşlevini yitirmiş.
Güdük kalmış ama yine de hala da bazı işlevleri olduğu biliniyor.
Mutlaka işlevi vardır yine de yok olmadığına göre.
Lenf sistemiyle ilgili. Evet, evet, evet. Karın ağrısı çok hafif bir hastalıktan tut en ağır ameliyat gerektirecek bir hastalığa kadar birçok hastalığın bulgusu olabilir.
Yani bu işten uzak insan apandisittir canım diye böyle yüzde yüz emin olarak söyledikleri şeyi işi bilenler, hekimler o şekilde düşünmez.
Evet.
Çünkü çok farklı şeyler olabilir. O ayırıcı tanıyı da koyan acil cerrahıdır.
Yani sen karın ağrısına vurgu yaptın, çok iyi yaptın. O konuda da uyaralım insanları. Karnınızda bir ağrı varsa ve bu beş altı yedi saat geçtiği halde geçmemişse, azalmıyorsa ve karnınızın özellikle şuram ağrıyor diyorsanız, genel bir ağrı değil de bir bölgesini ağrıyor diyorsanız hemen doktora başvurun. Altında ameliyat gerektiren bir sebep olabilir. Safra kesesi iltihabından tut, bağırsak tıkanıklığı, apandisit, sıkışmış fıtık, batın içindeki damarların tıkanmasına kadar çok ciddi sebepler olabilir altında.
Büyük, büyük oranda göbekten başlamasının nedeni nedir?
Periton dediğimiz şey bir zar. Bu hem organların üstünü kaplar hem de batın duvarını kaplar. Olay önce organda başladığı zaman o organın üstündeki peritonu etkiler. Orada olan ağrıyı sinir sisteminin dağılımı gereği tam lokalize edemeyiz. Yani ortada müphem bir ağrı gibi. Ama olay orayı aşıp organın dışına çıktığı zaman, o karın duvarındaki peritonu etkilemeye başladığı zaman o zaman tam yerini gösteririz. Artık karın ameliyatlarının birçoğu laparoskopik yapılıyor. Hastalar açısından çok değerli bir şey bu. Onu vurgulamak istiyorum. Bir de insanlara ben kolonoskopi öneriyorum belli bir yaştan sonra. Yani hiçbir şikayeti olmasa bile elli altmış Yaşından sonra rutin kolonoskopi yaptırmak lazım. Neden? Çünkü kalın bağırsak kanserlerinin yüzde seksen seksen beş sebebi kalın bağırsak polipleri. Polip dediğimiz kanser olmamış ve yeni başlamış bağırsaktan çıkıntılar. Bunlar zamanla yıllar içinde kansere dönüşüyor. Bir kolonoskopi yaptırıp onu tespit ederseniz kolonoskopi ile de alınıyor onlar, kanserden kurtulmuş oluyorsunuz.
Evet Kubilay, çok teşekkür ediyorum. Salih'cim sana da çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Teşekkürler.
Hekimler olarak sizlerle gurur duyuyorum. Sizler sayesinde insan ömrü uzuyor. Bunu da bilincindeyim ben. Umarım izleyen arkadaşlar da bilincinde olurlar. Bu bahsettiğin hastalıklarla ilgili de daha duyarlı olacağım ben kendi adıma.
İnşallah seyircilerimiz de kendi adlarına bir şeyler buradan çıkarmışlardır.
Evet.
Faydamız olmuştur inşallah.
Ben program süresince bayağı bir hasta oldum seni dinlerken ama bir taraftan da tedavisini öğrenince hatta bu konuya biraz daha sulandırarak girdim. O sulu kim falan diye yorumlar gelebilir. Koskoca hekim var yanında, haddini bil falan. Kubilaycığım ne demek falan diyenler olabilir.
Olur mu öyle şey? <laughs>
Ben biraz da gerçekten bu hastalıklar artık bundan bir yirmi otuz yıl öncesine kadar korkulan hastalıklar değildi. Tabii ki her ameliyatın bir riski var ama bu artık çok çok minimize edilmiş durumda ve sonrasında çok büyük bir konforla çok kısa sürede hemen hayata geri adapte olabileceğimizi öğrendim. Bu bağlamda da biraz böyle espriler katarak yaklaştım. Eğer bir saygısızlık yaptıysam affola.
Kesinlikle benim açımdan öyle bir şey yok. Bu şekilde daha güzel oluyor bence.
Bir de kendisi çok mütevazı olduğu için söylemeyebilir. İlk robotik cerrahi yapanlardan ve kırk yıldır da laparoskopik cerrahi uygulaması yapan çok başarılı bir hekim arkadaşımız.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol Salihciğim.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı günler arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.